Seranit Yapı Grubu'nun genç markası Serra, Türkiye'de tasarım deyince akla gelen ilk isimlerden biri olan Bahar Korçan'la bir işbirliğine imza attı. Bu proje seramik sektörüne yeni bir anlayış getirirken, Bahar Korçan'ın Benim Masalım ve Umut koleksiyonları yaşam alanlarını seramikle birer sanat eserine dönüştürüyor. Bu çalışmalarda öncelikli mekanlar banyo ve mutfak olarak düşünülse de artık seramiği salonlarda da görmek çok mümkün. Serra'nın bu koleksiyonu da evin her köşesine uyum sağlayan yeni hikayeler yaratan bir seri. Koleksiyonları hazırlarken kendi hayal dünyasını yansıtan bir tablodan hareket ettiğini söyleyen Bahar Korçan, Serra benden alışkın olduğum kumaşın akışkanlığı ve dikişin üç boyutu olmadan gerçekleştireceğim bir koleksiyon istediğinde gerçekten çok heyecanlandım. İlk oluşturduğum Benim Masalım koleksiyonu önce bir şiirle başladı ve sonra yağlı boyayla devam etti. Ortaya çıkan koleksiyon ise benim masalımı anlatan o tablonun parçaları oldu şeklinde heyecanını paylaştı.